Timur Soykan, yirmi üç Mayıs iki bin yirmi iki, BirGün. Adaletsizliğin Tarihi Dilekçesi. Yaşlı bir çift, hasta, bitmeyen bir acının içinde iki büklüm küçülmüş. Çorlu Adalet Sarayı'nın beton bahçesinde sert rüzgara karşı küçük adımlarını güçlükle atarak yürüyorlar. Kocaman adalet yazıyor binanın üzerinde. Adaletsizlikten onların yüreği yanıyor. Çorlu tren katliamında iki kızlarını, iki torunlarını kaybettiler. Sorumlulara dava bile açılmazken onların adalete kavuşması için mücadele eden avukatları tutuklandı. Adalet Sarayı'na girerken çantalarında avukatları CanAtalay'ın yirmi beş Mayıs'ta görülecek davanın duruşmasına getirilmesi için yazılmış bir dilekçe var. dört yıl önce yedi Temmuz iki bin on sekiz Cumartesi günü. Çorlu'nun Vakıflar Köyü'nde yetmişlerine merdiven dayamış Mürüvvet Remzi Güvenç çiftinin evinde bayram havası vardı. Çok mutlu, kocaman bir aileydiler. Şehirde yaşayan kızları Zehra, Emine, Emel, Derya, damatları, torunları her hafta sonu köydeki evde toplanır, sohbetlerinde kahkahalar eksik olmazdı. Torunları meyve ağaçlarıyla dolu bahçede oyunlar oynuyor, kızları damatlarıyla birlikte ağaç gölgesinde sofra hazırlıyorlardı. Dede Remzi Güvenç'in köyde geniş bir merası vardı ve hep torunlarımın bir köyü olsun, buradan kopmasınlar derdi. Derya Kurtuluş, altı ay önce ikinci çocuğu Beren'i dünyaya getirmiş, mutlulukları katlanmıştı. Dede Remzi Güvenç, Beren'in abi dört yaşındaki Mustafa Kemal'le oynuyordu. Emel Güvenç Duman'ın oğlu Efe on yaşına gelmişti. Zehra Güvenç Bilgin'in kızı Bihter on dört yaşındaydı. Okulda da evde de lakabı Bitter Çikolata'ydı. Çok akıllı, çok sıcakkanlı, neşeliydi. Dedesi ve ninesinin prensesiydi. O gün kuzenlerine annesiyle birlikte diktikleri dut ağacını gösteriyordu. Ortaokuldan yeni mezun olmuş, sınavı çok iyi geçmişti. yedi Temmuz iki bin on sekiz günü kalabalık sofrada Derya ve Emel çocuklarını yanlarına alıp trenle Lüleburgaz'a gitmeye karar verdiler. Sadece trene binmek istemişlerdi. Biraz gezip döneceklerdi. Bihter de onlarla gitmek istedi. İlk kez trene binecekti. Heyecanlıydı. sekiz Temmuz iki bin on sekiz Pazar günü. Sabah erken saatte trene bindiler. Onlar Lüleburgaz'da vakit geçirirken köy evinde akşam yemeğinin hazırlıkları vardı. Dönüş için trene bindiklerinde yağmur başlamıştı. Tıka basa dolu tren çok hızlı gidiyor, Sarılar Köyü yakınında rayların altı tamamen boşalmış menfeze yaklaşıyordu. Lokomotif buraya girdiği an makinistler koltuklarından fırladı, trenin beş vagonu büyük bir gürültü ve çığlıklarla savruldu. Saat on yedi sıralarıydı. Vakıflar Köyü'ndeki evin telefonu çaldı. Feryatlar yükseldi. dört yaşındaki Mustafa Kemal hafif, on yaşındaki Efe ağır yaralanmıştı. Hastanedeydiler. Derya henüz altı aylık kızı Beren, Emel ve Bihter hiçbir yerde yoktu. Saat gece yarısına yaklaşırken morgda yere dizilmiş cenazeler arasında buldular onları. Yedisi çocuk, yirmi beş kişi hayatını kaybetmişti.
Bir gün sonra Vakıflar Köyü'ndeki camide tabutlar vardı. Birisi küçücüktü. Babası Melih Kurtuluş, Beren'in tabutunu köy camisindeki musalla taşının üzerine koydu. Geçmişin neşe dolu Vakıflar Köyü'ndeki ev o günden sonra mezar kadar sessiz kaldı. Mürüvvet Remzi Güvenç cenazeden eve döndüklerinde beyaz bir kedi yavrusu vardı bahçede. Onu Beren'in yerine koydular. Hiç yanlarından ayırmadılar. Mürüvvet Güvenç çocuklarının, torunlarının anılarıyla dolu evde dalsız bir ağaca döndük diyordu. Bahçede Bihter'in annesiyle diktiği dut ağacı vardı. Biliyorlardı, göz göre göre ölüme sürüklenmişti kızları, torunları. Tren yolundaki dolgu toprakla yapılmamıştı. Menfezler ve borular yetersizdi. Yeterli sayıda yol ve geçiş kontrol memuru olmadığı için rayların altının boşaldığı fark edilmemişti ve daha pek çok ihmal vardı. Ama onların büyük acılarına adaletsizliği eklediler. Sadece dört alt düzey memura dava açıldı. Ulaştırma Bakanı, Devlet Demiryolları Üst Yönetimi korundu. Adliye koridorlarında kapılar yüzlerine kapandı. Duruşmalarda talepleri reddedildi. Oğlu Oğuz Arda Sel'i kaybeden anne Mısra Öz'e dava açıldı. Tutuklu tek sanık yoktu. Avukat CanAtalay ve arkadaşları hep onların yanındaydı. Hayatını kaybeden yirmi beş kişinin fotoğraflarının olduğu siyah pankartlarla birlikte yürüdüler. Adalet sloganlarını birlikte attılar. CanAtalay duruşmalarda adliye önünde onların sesi oldu. Gerçek suçluları anlatıyordu. Mücadeleleri sonucunda yeni bilirkişi raporu üst düzey yöneticilerin sorumluluklarını ortaya koydu. Çorlu tren katliamının dördüncü yılında halen bir iddianame bile hazırlanmadı. Onların gönüllü avukatı CanAtalay, Gezi davasında hukuksuz, delilsiz on sekiz yıl hapis cezasına çarptırılıp tutuklandı. yetmiş yaşındaki Remzi Güvenç ve Mürüvvet Güvenç, geçen hafta gri kasvetin içinde beton adliye bahçesinde ellerinde dilekçeyle yürüyordu. Bu dönem adaletsizliğinin tarihi kanıtı dilekçelerinde şöyle yazıyordu. Davamızı başından sonuna kadar takip ederek en detaylı bilgi sahibi olan avukat Can Atalay'dır. Avukatımızın yirmi beş Mayıs'ta görülecek duruşmaya getirilmesini istiyoruz. Adaletsizliğe mahkum Remzi amca ve Mürüvvet teyzeye bunu da çok görecek misiniz? Timur Soykan.